Esenlikler sevgili kardeşler. Benim ismim Robin. İsrail Teolojisi Tanrı'nın İsrail için Planı programının önceki bölümünde İsrail'in Tanrı'nın planındaki yerini anlamamızın önemine bakmıştık. Önümüzdeki bölümlerde de ayrıntılı olarak kutsal yazılarda bize bildirilenlere her bir ana konuya teker teker değinerek bakacağız. Ama daha ayrıntılara girmeden önce bu bölümde şunu yapmak istiyorum. Romalılar on birde Elçi Pavlus, Tanrı'nın müjdeyi uluslara getirmedeki planının beş ana parçasını vurgulamıştır. Ve İsrail bu planın merkezindedir. Şimdi gelin Pavlus'un Tanrı'nın esinlediği sözlerine bakalım. Önce bölüm, önceki bölümde de gördüğümüz gibi Pavlus Romalılar on birde yüreğini ortaya döküyor. Bizlerin Tanrı'nın İsrail ile ilgili açığa çıkardığı bu sırdan, yani planından habersiz kalmamamızı istiyor. Öyle ki habersiz kalma bilgiçliğe, bilgiçlik böbürlenmeye ve böbürlenme de Rab tarafından kesilip atılmaya neden olacaktır. Bunun başımıza gelmemesi için Rabbin sözüne şimdi beraber gelin kulak verelim. İsrail'in orijinal ulusal çağrısı, Tanrı'nın kutsal ve kahinler halkı olarak Rabbin kurtuluşunu uluslara getirmek için ana önderlik yapmaktı. Yaratılış kitabı on ikinci bölümde Rab, İbrahim'e ve soyuna şu vaadi verdi. Dedi ki, seni büyük bir ulus yapacağım, seni kutsayacak ve sana ün kazandıracağım. Bereket kaynağı olacaksın. Yeryüzündeki bütün halklar sende kutsanacak. Yine yasanın tekrar yirmi sekizinci bölümde eğer İsrail halkı Rabbin sözünü dinler ve buyruklarına uyarsa Tanrı İsrail'i yeryüzündeki bütün uluslardan üstün kılacağını vaat etmiştir. Yine Tanrı Yeşaya peygambere Yahuda ve e, Yeruşalim ile ilgili bir görüm verir ve şunu beyan eder. Diyor ki birçok halk gelecek, hadi Rabbin dağına, Yakup'un Tanrısının tapınağına çıkalım diyecekler. O bize kendi yolunu öğretsin. Biz de onun yolundan gidelim. Çünkü yasa Siyon'dan, Rabbin sözü Yeruşalim'den çıkacak. Ayrıca Yeşaya kırk üçüncü bölüm on ve on ikinci ayetlerde Tanrı İsrail'le ilgili şunu diyor. Diyor ki, tanıklarım sizlersiniz diyor Rab. Seçtiğim kullar sizlersiniz. Ben, yalnız ben Rabbim. Benden başka kurtarıcı yoktur. Ben bildirdim, ben kurtardım, ben duyurdum. Aranızdaki yabancı ilahlar değil. Tanıklarım sizsiniz diyor Rab. Tanrı benim.
İşte Rab bunu diyor. Tanrı'nın İsrail için verdiği tüm bu vaatler bin yıllık egemenlikte gerçekleşecek. Ve İsrail müjdeyi o zaman diliminde uluslara duyuracaktır. Yeşaya altmış altıncı bölüm on sekiz ve yirminci ayetlerde bunun peygamberliğini vermiştir Rab. Peki İsrail şu andaki durumuna, şu andaki konumuna nasıl geldi? Ve vaat edilenlere nasıl kavuşacak? Şimdi bakalım. Romalılar on birinci bölümde Pavlus bu planın beş ana parçasını bizim önümüze sunuyor. Birinci parça, Yahudilere geçici olarak kısmen yürek katılığı gelmesi. İki, öteki uluslardan olanların sayısının tamamlanması. Üç, İsrail'in öteki uluslar tarafından İsa Mesih'e imrendirilmesi. Dört, tüm İsrail'in kurtulması ve beş, İsrail'in bütünlüğünün bin yıllık egemenlikte Tanrı'nın görkeminin tüm yeryüzünü doldurmasıyla sonuçlanması. Amin. Şimdi teker teker bakalım. Birinci kısım. Yahudiler geçici ruhsal körlüğe sahiptir. Romalılar on birinci bölüm yirmi beşinci ayette Pavlus diyor ki, kardeşler, bilgiçliğe kapılmamanız için şu sırdan habersiz kalmanızı istemem. İsraillerden bir bölümünün yüreği öteki uluslardan kurtulacakların sayısı tamamlanıncaya dek duyarsız kalacaktır. İsraillerin üzerindeki bu geçici ruhsal körlükten veya duyarsızlıktan habersiz olan imanlılar, İsrail'in kurtuluşu ve Tanrı'daki tam vaadine kavuşması için dua ve hizmet etmektense, Tanrı'nın İsrail'le işi bitti diye yanlış sonuca varıyorlar. İsrail sendeleyip günaha ve imansızlığa düşmüştür ve bugüne kadar devam eden bir ruhsal körlüğün, duyarsızlığın içindedir. İsa'nın Mesih olduğu gerçeğini ve ona karşı dirençlerini görmemeleri buna dahildir yani. Bu duyarsızlığa dahildir. Ama bu İsrail'in Tanrı'nın onlar için verdiği orijinal çağrısını kalıcı bir şekilde kaybettiği anlamına gelmez. Ayrıca İsrail'in İsa'yı reddetmesi komple değildir ve nihai de değildir. İsraillerin kısmi bölümü bu körlüğün altındadır. Yani şu demek oluyor bu. Bazı Yahudiler tarih boyunca olduğu gibi bugün de hala İsa Mesih'e iman edip kurtuluyorlar. Ve geri kalanların ruhsal körlüğü de öteki uluslardan kurtulacakların sayısının tamamlanıncaya dek bu, bu şekilde bu sürece geçici olarak devam edecektir. Ve bu geçicidir.
Çünkü Romalılar on birinci bölümde yine yirmi dokuzuncu ayette Pavlus'un bu bağlamda söylediği şu söz diyor ki, çünkü Tanrı'nın uluslara ve kişilere verdiği çağrı geri alınamaz. Romalılar on birdeki ikinci kısımsa şu: öteki uluslardan kurtulacaklarının sayısının tamamlanması. Öteki uluslardan kurtulacakların tamamlanması demek, onların sayısının tamamlanması demek, İsrail dışındaki tüm uluslarda açığa çıkacak kilisenin bütünlüğe erişmesi demektir. Bu hem kurtulanların sayısına hem de kurtulanların Tanrı'nın gücünde ve tanrısal karakterde yaşamalarının doluluğuna işaret eder. Kurtuluşun öteki uluslara verilmesi kardeşler, kişilerin yeniden doğmasından fazlasını içerir. Bu ayrıca son iki bin yıldır müjdeyi uluslara duyurmak için Tanrı'nın birincil ana aracı olarak öteki uluslardan olanları meshetmesi de demektir. Çünkü eskiden İsrail'e bu görev verilmişti ama şimdi bu öteki uluslardaki kiliseye verilmiştir. İsrail'in müjdeye karşı direnç göstermesi öteki uluslardan olan bizlere birçok yarar getirmiştir. Müjdenin öteki uluslara emanet edilmesi, öteki uluslardan çok daha fazla kişinin kurtulmasına neden olmuştur. Düşünün, her ulus, her oymak, her dil ve her türlü kültürden insanlar müjdeye iman ve hizmet etme ayrıcalığına kavuşmuştur. Üçüncü kısma bakalım. Üçüncü kısım, öteki ulusların İsrail'i Mesih İsa'ya imrendirmeleri. İsrail'in sendeleyip düşmesiyle öteki uluslara emanet edilen müjdenin her ulus, uymak ve dilden insanlar tarafından kabul edilmesi İsrail'i İsa Mesih'e kıskançlığa yöneltecektir. Öyle ki öteki uluslardan olan imanların ruhta, sevgide ve imanda yürümeleri İsraillileri o kişilerin Tanrı'da sahip olduklarına kendileri için sahip olma kıskançlığına imrendirecektir. Ayrıca özellikle Yahudilerin üzerinde üzerine gelecek olan Yakup'un sıkıntısı veya bir başka adıyla büyük sıkıntı döneminde öteki uluslardan olan imanlar zulüm gören Yahudilere sığınak olmak, onlarla kaynaklarını paylaşmak ve İlyas ve Elişa gibi yiyeceklerini çoğaltma, hastaları iyileştirme ve e, peygamberlik etme gibi mucizeler yapmak için kendi ve ailelerinin hayatlarını tehlikeye atması öteki uluslardan olan imanların İsraillileri ruhsal olarak Mesih İsa için derinden etkileyecektir.
Ayrıca öteki uluslardan olanların imanlarının imanlarının kurtuluş ve diriliş umuduyla, imanların bu İsa Mesih'teki kurtuluş ve diriliş umuduyla dolu olarak ölüm karşısında kendi çektikleri zulüm ve sıkıntı içerisinde cesaret ve sadakatle tanrısal bir hayat sürmeleri İsrail'e büyük bir tanıklık olacaktır. Dördüncü kısım ise bu imrendirme ile İsrail'in öteki uluslardan olan imanların Mesih'e imrenmesiyle tüm İsrail'in kurtulması. Kutsal yazılarda tüm peygamberlerin tanıklığının üzerine bir de Pavlus Romalılar on birde hiçbir kuşkuya yer bırakmayacak şekilde İsrail'in Mesih İsa'da kurtulacağını bildirmiştir. Yeşaya'da şöyle diyor kırk beşinci bölüm on yedinci ve yirmi beşinci ayetlerde. İsrail Rab tarafından kurtarılacak. Sonsuza dek sürecek kurtuluşu. Bütün İsrail soyu Rab tarafından aklanacak. Onunla övünecek. elli dokuzuncu bölüm yirminci ayette de Rab diyor ki, kurtarıcı Siyon'a Yakup soyundan olup baş kaldırmaktan vazgeçenlere gelecek. Yine Yeşaya altmışıncı bölüm yirmi birinci ayet diyor ki İsrail halkının hepsi doğru kişiler olacak. Duydunuz mu? İsrail halkının hepsi doğru kişiler olacak. El emeğim, görkemimi göstermek için diktiğim fidan İsrail, ülkeyi sonsuza dek mülk edinecek. Amin. Yine Zekeriya peygamber de büyük sıkıntıdan sağ çıkan Yahudilerin tümü, her biri kurtulacaktır demiştir. Zekeriya on üçüncü bölüm dokuzuncu ayette diyor ki, kalan üçte birini ateşten geçireceğim. Onları gümüş gibi aratacağım, altın gibi sınayacağım. Beni adımla çağıracaklar. Ben de onlara karşılık vereceğim. Bunlar benim halkım diyeceğim. Onlar da Tanrımız Rab'dir diyecekler. İşte Tanrı'nın verdiği vaat, peygamberlik bu. Ayrıca e, hatırlayalım, İsa Mesih'in yeryüzüne ikinci gelişi Yahudi halkının İsa'ya dönmesine bağlı olan bir şeydir. Öyle ki Yahudiler İsa'nın Mesih olduğunu kabul edip onu izlemeye başlayana dek İsa'nın gökte kalması gerekmektedir. Elçilerin İşleri üçüncü bölümde Elçi Pavlus, Elçi Petrus, Pavlus değil Elçi Petrus İsraillere konuşmasında şunu demiştir.
Diyor ki, öyleyse günahlarınızın silinmesi için tövbe edin ve Tanrı'ya dönün. Öyle ki Rab size yenilenme fırsatları versin ve sizin için önceden belirlenen Mesih'i yani İsa'yı göndersin. Tanrı'nın eski çağlardan beri kutsal peygamberlerin ağzından bildirdiği gibi her şeyin yeniden düzenleneceği zamana dek İsa'nın gökte kalması gerekiyor. Amin. Bak, İsa'yı göndersin diyor. Bu İsa'nın ilk gelişinden bahsetmiyor. İsa zaten gelmişti. Sonra tekrar göğe alındı. Petrus burada İsrail halkına seslenirken, seslenirken İsa'nın ikinci gelişinden bahsediyor. Yani sizin tövbeye gelmeniz diyor, İsa'nın ikinci gelişini getirecektir. Amin. Ve son olarak İsrail'in merkezinde bulunduğu Tanrı'nın müjdeyi öteki uluslara getirmesindeki planının beşinci parçası da şudur sevgili kardeşler. Romalılar on beşinci bölüme göre. İsrail'in bütünlüğünün ya da doluluğunun bin yıllık egemenlikte Tanrı'nın görkeminin tüm yeryüzünü doldurmasıyla sonuçlanması. İsrail'in doluluğuna erişmesi, yani kurtulması, Mesih İsa'da kurtulması, öteki uluslar tarafından Mesih İsa'ya imrendirilmesi ve İsrail'in İsa'yı kabul etmesi, doluluğuna erişmesi, Tanrı'nın görkeminin milenyum zamanında tüm yeryüzünü doldurmasıyla sonuçlanacaktır. Romalılar on beşinci, on birinci bölüm on beşinci ayette Pavlus dedi ki, çünkü onların reddedilmesi, İsraillerin reddedilmesi dünyanın Tanrı ile barışmasını sağladıysa kabul edilmeleri de ölümden yaşama geçiş değil de nedir? Ölümden yaşama geçiş, yani İsa'nın gökte tekrar belirlemesi, belir, belirlemesiyle gerçekleşecek olan bizim dirilişimiz, gerçekleşecek olan diriliş ve başlayacak olan Rabbin günüdür. İşte ölümden yaşama geçiş budur. İsrail geçici olarak kendilerine verilen global önderlik rolünü kaybetmişti. Ama Tanrı onlara tekrar bu rolü verecek ve İsrail orijinal çağrısında tüm doluluğuyla Rabbin kurtuluşunu uluslara taşımak için ana önderliği tekrar geri alacaktır bu milenyum zamanında. İsa'nın yeryüzünde egemenliğini sürdüreceği bin yıllık dönemde. Bu da İsa'nın yeryüzündeki bu bin yıllık krallığı döneminde olacak, tamamlanacak Tanrı'nın verdiği peygamberliktir. Rab İsa yeryüzündeki krallığını İsrail'den, Yeruşalim'deki tahtından yönetecektir. Görkemini ve önderliğini Yeruşalim'deki, Yeruşalim'den bütün uluslara yayacaktır.
Çünkü onun tahtı Yeruşalim'de olacaktır. Öyle ki Davut'un yüz yirmi yüz ikinci mezmurda dediği gibi diyor ki, uluslar Rabbin adından, yeryüzü kralları görkeminden korkacak. Çünkü Rab Siyon'u yeniden kuracak. Görkem içinde görünecek. Siyon yani Yeruşalim. İsrail'in doluluğa kavuşmasıyla sağlayacağı bu önderlik, Habakkuk peygamberin de bildirdiği gibi diyor ki yani sular denizi nasıl dolduruyorsa dünyanın da Rabbin yüceliğinin bilgisiyle dolmasını sağlayacaktır. İşte kardeşler, tüm bunları göz önünde bulundurarak Pavlus'un da dediği gibi bilgisizlikte kalmayalım. Çünkü bilgisizlik bilgiçliği, bilgiçlik de böbürlenmeyi getirir. Biz bunu zaten biliyoruz. Aa İsrail şöyle, aa İsrail böyle oldu, aa şu böyle, bu böyle diye böbürlenmeye gidiyoruz. Tanrı'nın gözünde bu böbürlenmedir. Onunla aynı fikirde değilsek böbürleniyoruz. Çünkü kendi anlayışımıza dayanıyoruz. Kendi anlayışımızı Tanrı'nın bildirdiği planı, isteği, amacının üzerine koyuyoruz. İşte bu böbürlenmektir. Ve böbürlenmek de bizi İsrail'e karşı pasif dirence, yani İsrail'e yardım etmek için sessiz kalmaya ve aktif direnmeye, yani İsrail'e zulüm eden, e, zulmedenlere yardım etmeye yönlendirebilir. Tehlikesi çok büyüktür. Bunun sonucunda da Tanrı tarafından kesilip atılmamızla sonuçlanır. Düşünün kardeşler. Düşünün. O kadar önemli ve o kadar tehlikeli bir şey ki bu. Pavlus aracılığıyla Rab çok açık bir şekilde diyor. Bak bu konuda böbürlenirsen, bilgisizliğe düşüp çalışmazsan, benim düşüncelerimi, planlarımı, amaçlarımı, isteğimi, yüreğimi anlamayıp, çalışmayıp anlamazsan ve bu anlayışsızlığın, bilgisizliğin yüzünden bilgeçliğe kapılıp böbürlenirsen bunun karşılığı bana Rab de, istediğin kadar bana Rab de. Bunun karşılığını ben seni iman, imandan atmak, o ağaçtan atmak, kesip atmak. Bunun karşılığı bu olacak. Tanrı çok net bir şekilde uyarıyor. O yüzden korkalım ve kendi bilgiçliğimize ve anlayışımıza güvenmeyelim. Bunun yerine Tanrı'nın İsrail için arzuladığı planını ve amacını çalışıp anlayıp bunun ışığında Tanrı'nın iyiliğinde yürüyelim.
Öyle ki İsrail ve kilise Tanrı'nın planının gerçekleşmesi için birbirine bağlıdır sevgili kardeşler ve birbirlerine ihtiyaçları vardır. Bizler bu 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 ne diyeyim hani yolculukta beraberiz. Tanrı'nın doluluğu hem İsrail'in hem de hem de öteki ulusların doluluğunun bir araya gelmesiyle açığa çıkacaktır. Düşünün, Tanrı'nın doluluğu, onun görkemi İsrail ve öteki uluslardan olanların Mesih'in açıkladığı bu amaçta, istekte birleşmesiyle açığa çıkacaktır. Doluluğu açığa çık, yeryüzünde açığa çıkacaktır. Pavlus'un Efeslere mektubunda yazdıklarıyla ben e, bu bölümü noktalayayım. Efesler üçüncü bölüm üçüncü ayetten onuncu ayete kadar okumak istiyorum. Diyor ki, Tanrı sır olan tasarısını bana vahiy yoluyla bildirdi. Bu mektubu okuduğunuzda Mesih sırrını nasıl kavradığımı anlayabilirsiniz. Mesih sırrını nasıl kavradığımı anlayabilirsiniz. Bu sır önceki kuşaklara açıkça bildirilmemişti. Şimdi ise Mesih'in kutsal elçilerine ve peygamberlerine ruh aracılığıyla açıklanmış bulunuyor. Şöyle ki öteki uluslarda, öteki uluslar da mirasa ortaktır. Aynı bedenin üyeleridir ve müjde aracılığıyla Mesih İsa'da vaade ortaktır. Tanrı'nın etkin gücüyle bana verilen lütuf armağanı uyarınca bu müjdeyi yaymakla görevlendirdim diyor. Bakın bak, Pavlus bunun kendisine verilen müjdenin işte bu sırrı açığa çıkarmak olduğunu söylüyor. Diyor ki sonra sekizinci, dokuzuncu ve onuncu bölümde ayetlerde diyor ki bütün kutsalların en değersizim diyor, diyor Pavlus. Yine de Mesih'in akıl ermez zenginliği uluslara müjdeleme, zenginliğini uluslara müjdeleme ve her şeyi yaratan Tanrı'da öncesizlikten beri gizli tutulan sırrın nasıl düzenlendiğini bütün uluslara, bütün insanlara açıklama ayrıcalığı bana verildi diyor. onuncu ayette diyor ki öyle ki ne diyor? Ee, öyle ki Tanrı'nın çok yönlü bilgeliği kilise aracılığıyla göksel yerlerdeki yönetimlere ve hükümran, hükümranlıklara şimdiki dönemde bildirilsin. Amin. Pavlus açıkça söylüyor bunu. Özetleyeyim o zaman. Öteki uluslar uğruna Yahudilere kısmi ve geçici ruhsal bir körlük verilmiştir.
Bu da kurtuluşun, müjdenin öteki uluslara emanet edilmesine neden oldu. Böylece her ulus, oymak ve dilden insanlar müjde aracılığıyla İsa Mesih'te kurtuluşa kavuştular. Ve öteki uluslardan kurtulacakların sayısı tamamlanması da İsrail'i Mesih İsa için kıskançlığa imrendirecektir. Ve bu da İsrail'in tümünün kurtulmasını getirecektir. İsrail'in kurtulması ve doluluğuna erişmesi de Tanrı'nın görkeminin Mesih'in yeryüzündeki bin yıllık krallığı boyunca dünyayı doldurmasıyla sonuçlanacaktır. İşte bu Tanrı'nın Romalılar on birinci bölümde Elçi Pavlus aracılığıyla açığa çıkardığı sırrının bildirilmesi, bildirilmesidir, bildirisidir sevgili kardeşler. Umuyorum ki bu bölüm size biraz da olsa bu konuda açıklık ve anlayış kazandırmıştır. Bir sonraki bölümde Tanrı'nın bize kutsal yazarda bildirdiğine göre İsrail'in seçilmişliğinin ne anlama geldiğine bakacağız. O zamana kadar selametle kalın. Shalom.